Herkese selamlar dostlar. Eril enerjinin e, alandaki hal ve ahvaline baktım. Dişil enerjinin de hal ve ahvaline bakan bir açılım yaptım. Bir video e, yükleme sırasında kayboldu. Kolektifteki dişil halimi ve ahvalimi yoklama diyor galiba. E, aynı zamanda aşk alanında, biz alanında, ilişki alanında nerede, nasıl inciniyoruz, neden inciniyoruz ve bu nasıl şifalanırla ilgili de bir açılım yaptım. Her birini sırayla yükleyeceğim. Dolayısıyla şimdi kaybolan dişilin <laughs> ee, o açılımı yerine bir açılım yapacağım. Dişil enerji nerelerde ve hangi duygularda kayboluyorsun acaba? Kendini nerelerde yok ediyor, e, yok sayıyor ve bir kaybolma enerjisine dönüyorsun ki e, kolektiften yaptığım açılımda video yok oluyor. Bakalım dişilin hali ve ahvaline, hayatında nasıl bir döngüden geçiyor, gündeminde neler var? Önce bunun enerjisine bir bakalım. Bir özdeğerle, hmm, özdeğerinin bir ihanetle sarsıldığı. Ee, şimdi dostlar diğer videoyu elbette yok olduğu için e, şey yapamayacağım, yayınlayamayacağım ama orada da ağır bir ihanet enerjisi vardı. Ee, aynı zamanda ilişki alanlarında da en çok nerede inciniyoruz açılımını izlediğinizde göreceksiniz. Orada da bir ihanet enerjisi var. Ee, dişil enerjinin gündeminde arzuyla, tutkuyla, istekle başlanılan bir döngü, bir ilişki ya da böyle süren bir ilişkinin içerisinde özdeğeriyle ilgili e, sarsıntıya uğradığı e, ve ihanetle karşılaştığı e, ve bunun sonucunda da keskin kararlar vermek zorunda kalan bir e, dişil enerji ile karşı karşıyayız. Burayı şöyle de yorumlamak mümkün. Sistem diyor olabilir. Arzu ve tutkuyla başladığın ve oradaki o isteğin, hevesin, arzunun aslında sağlıklı bir yerde olmadığını içsel olarak sezdiğin bir durum var. Burada özdeğerinle ilgili değersizleştirildiğin, e, saygısızlıkla karşı karşıya kaldığın, e, şefkatsizlik ve e, sevgisizlikle yüzleştiğin, sadece arzu ve tutkunun, hevesin, heva hevesin alanda döndüğü, e, dolayısıyla da ilişki adına böyle bir şeyin yaşandığı bir şeyin içine dönüyor olabilirsin diyor. E, neden ilişki diyorum? Çünkü bir ihanet enerjisi var ya da eğer bunu e, kariyer alanınızda yaşıyorsanız, kariyerinizde de kendi değerinizi, mahir olduğunuz alanı ortaya koymanıza rağmen e, Ve o sizi alev alev böyle o tutkuyla, arzuyla yaptığınız o işi, o e, oluşu, her neyse kariyer alanında ya da dostluk alanında sürdürdüğünüz bu yerde e, işbirliklerinde bir ihanete uğrama hali var. Ve sistem diyor ki uyan, burayla ilgili net, böyle herkesin hizasını bildiği, senin de kendi hizana yerleştiğin bir yerden adil, keskin, geri dönüşü olmayan iradenin e, kararıyla bir seçim yap diyor. Böyle de bir yer olabilir burası. <coughs> İlişki alanında yaşıyorsanız bunu bilirsiniz, benim alanımda pek böyle bir yerden akmam. Ama bir üçüncü kişi enerjisi var gibi. Şayet siz bir ilişkinin içerisindeki üçüncü kişiyseniz bir dönün bakın bakalım. Bir başkasına ihanet ederek sizinle birlikte olan biri size ihanet etmeden o ilişkiyi sürdürür mü? Zaten sizin bir başkasının ihanetine uğramasına sebep olduğu o sebep olunan o ilişkinin bir bileşeni oluyor olmanız sizin kendi varlığınıza ihanet ettiğiniz bir yer. Dolayısıyla özünüzün değerini, o öz değerini heba ettiğiniz, yok sayıldığı bir yerde döndüğünüz bir ilişkiyle yüzleşme ihtimaliniz var. Sanki alanda bununla e, dönen, böyle bir hal ve ahval içinde olan e, dişil enerjiler var gibi duruyor. Burada öz, bu, bu durumun egonuzla ilgili de bir tarafı var. Yani sağlıksız bir özgüven duygusu. Ee, orada değerinizi e, sağlıksız bir egoyla ortaya koymaya çalıştığınız bir rekabet enerjisi hissediyorum. Ben çok net burada. Ee, ve dişil enerjiye şunu söylemek istiyorum. Hiçbir kadın bir diğer kadının kurdu değildir dostlar. Kadınlar, dişil enerjiler birbirlerine rakip de değildir. Doğada bir dişil enerjinin o adet döngüsü bile diğer dişil enerjilerle topluluk halinde yaşadığı yerde birbirine uyumlanır. Dolayısıyla bizim varoluşumuz, bedenimiz, enerji alanımız birbiriyle rekabet eden değil, biz ve bir alanında şefkatle birbirimizi desteklediğimiz bir yerdedir. Burada ağır bir rekabet alanı var. Dolayısıyla kendi dişil enerjinize ihanet ettiğinizde, dolayısıyla bunu bir başka dişile de yaşattığınızda sistem sizin de ihanetle karşılaşacağınız bir döngüyü size yaşatır. Böyle bir enerji var. Normalde hayır olsun, ben alanda böyle şeyler genelde okumam ama yani dişilin hali ve ahvali nedir dediğimde çıkan enerji bu. Peki kalbi ne diyor buna?
Bir hasat zamanı var diyor. Sistemin size anlatmaya çalıştığı şeyleri duyuyor musunuz? O e, üçüncü göz, o kalp enerjisiyle, o içinize doğma haliyle e, ve akan mesajları görebiliyor musunuz? Keza zaten duru görü geldi arkasından da. E, yeryüzünün sihiri, deste enerjisi. Şimdi şöyle bir şey var. Aldatıldığının farkında olmayan bir yerdeyseniz, bir ihanetin içerisinde size ihanet edildiğinin farkında olmadığınız bir yerdeyse ruhunuz, kalbiniz size bununla ilgili sezilerinizi, duru görünüzü, rüyalar, bir şekilde o iletişimin direkt size bir şekilde önünüze düşecek halde bunu ortaya çıkaracağını söylüyor. Dolayısıyla burada bir hasat olacağını söylüyor. Malum biliyorsunuz hasat bugüne kadar ektiğimiz, biçtiğimiz her şeyi nimetlerini toplamakla ilgilidir. Biz bunu hep e, iyilik, güzellik, bereket üzerine algılarız ama siz varlığınıza ve iradenizin olduğu yere ihanet ettiğiniz bir yerde kendi öz varlığınıza ihanet ederek bir ilişki kuruyorsanız, yani yok sayıldığınız, saygı duyulmadığınız, görülmediğiniz bir yerde var olmak için, görülmek için sürekli bir emek etme halinde dönüyorsanız bunun hasadı ne olacaktır? Yok sayıldığınıza yüzleşmek olacaktır. Bu bile bir nimettir. Yaşadığınız celali durumları ben bunu neden yaşıyorum ah vah diye isyan enerjisine değil de ben neyi görmüyordum da şu an benim önüme benimle ilgili bir şey görebilmem için böyle bir döngü getiriliyor diye bakmak bizim adımıza en sağlıklı haldir ki oradaki tecrübeyi alalım ve yeni döngümüzü öyle döndürelim. Burada e, kendi içsel gücünüze ve kalbinizin sesine bir defa bir uyanın. Şayet burada e, diyorum ki yine diyorum ilişki olabilir, bu e, kariyer alanı olabilir, bu dostluk alanı olabilir. Hangi alanda e, dünya formunda bir ihanetle karşı karşıyaysanız kendinize nerede ihanet ettiğinizi anlamak için içinize dönün. Şayet siz birilerine ihanet ediyorsanız, e, orada bir e, sağlıksız halde dönüyorsanız bilin ki bunun karması size böyle dönecektir. Peki buranın şifalanması için e, ihtiyacınız olan e, o bilgelik nedir? Dişil bilgelik kartlarından alacağım burayı da. Yani bu öz değerle ilgili ve sağlıksız ego ile, sağlıksız ego ile kastettiğim kurban bilinci, kurtarıcı bilinci olabilir, zalimlik bilinci olabilir. Her ne ise o öz değeri sağlıklı bir yerden doldurmadığınız bir süreçle ilgili bir yüzleşme ve burayı şifalandırma ile ilgili bir enerji dönüyor kolektifteki dişil için. Evet, koşulsuz sevgi. Yani size iyi gelecek, şifalandıracak yerlerden inançların maskesi.
Öz varlık. Yani hiç şaşırmadım bu dengeye. Şimdi adaletsizlik dikenleri deste enerjiniz. Şayet bir ihanete uğruyorsanız ve bu size adaletsizlik hissi veriyorsa, Kılıç Kraliçesi ile geldi biliyorsunuz sonuç kartınız. Burada Kılıç Kraliçesi adaleti hizanın bilindiği yerden keskinlikle karar verebilme iradesiyle ortaya koyar. Dolayısıyla siz, siz içinde döndüğünüz bir adaletsizlikteyseniz uyanınız ve burayı bitiriniz. Size karşı bir adaletsizlik yapılıyorsa o zaman burayı o ım, dünya formundaki bir takım dengeleri, düzenleri kaybetmemek adına sürdürmek yerine asıl kazancın iradeniz olduğunu ve öz değeriniz olduğunu bilin. Çünkü sizin sağlıklı adalet algınızın dışında size sağlıksız gelecek bir adaletsizlikle yüzleşmeyle karşı karşıyasınız. Dişil rehber kartları bunu söylüyor. Peki bunu niye yaşıyorsunuz? Neden? Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı yaşarsın diyor. Ee, koşullu sevdiğiniz, yani ki dediğiniz nedir ki? Bizim e, Türkçemizde koşul koyduğumuz yerdir. Öyle ki, e, böyle yap ki, arkasından bir koşul gelir. Bilirsiniz ki beni takip eden dostlar bilir. İşte beni öyle sev ki bir olalım. Yani birlik alanına koşul koştuğumuz yerde de sağlıksız ki bir enerjimiz, kibrimiz çıkardı. Bunu hep anlatıyorum. Yaşadığınız döngülerde eğer bir kısır döngü içerisinde dönüp duruyorsanız, sevgiye, aşka, sizin koşul koyduğunuz yerdeki o kısır döngüleri kendinize çektiğiniz ve benzer hikayeler yaşadığınız bir yerde dönüyor olabilirsiniz. Oysa ki döngü bizi her noktada, her dönüşte büyüten, genişleten, kabımızı, kabulümüzü ve teslimiyetimizi, kendi varoluşumuzu ve irademizi genişleten bir yol, yolculuktur. Siz yaşadığınız bu ihanette bile sistemin size duyduğu sevginin ve aşkın o enerjisiyle sizi size uyandırmak için hizmet ettiğini fark ettiğinizde burada bile ne kadar koşulsuz sevildiğinizi anlarsın sistem matematiğinde. Oysa bunu dünya sisteminde sizin koşullarınıza uymayan bir sevginin içerisinde o koşullu sevme halinizin ihanetle size döndüğünü ve bunu acıyla yaşayabilirsiniz. Ama bu acı, hep söylüyorum, canınıza uyandığınız bir anda oradaki dersi alıp derin bir nefesle, o uyanıklıkla yeni ve sağlıklı bir döngüye başlama enerjisini getirir. <coughs> Sizi buradan alıkoyan, aynı zamanda bu ihanetle karşı karşıya kalmanıza sebep olan e, enerji, inançların maskesiymiş. Yani o maskenin altında Hakikatinizi örttüğünüz o maskenin arkasında yaşanan gerçekler. Kendi in-, kendinizi inançların boğucu sınırlarına hapsetmeyin. Vallahi rüzgar nasıl bir <laughs> esti. Yeni şeylere açık olun diyor, e, enerji. Bir ilişkinin sürdürülmesi için kadın olmakla ilgili, dişil enerjiyle ilgili, bereketle ilgili, yaratımla ilgili, kabulle ilgili, sevgiyle ilgili koşullandığınız o inanç maskesi gerçekten sizi ifade ediyor mu? Çünkü burada sınırladığınız, yani bir şeye koşul koşarak orada o alanı sınırladığınız yerde <clears throat> esneklik yoktur, genişlemek yoktur, aynı döngüde dönüp durmak vardır. Dolayısıyla burayla yüzleş diyor. Senin sevgiye, senin aşka, senin adalete, senin e, güvene, sadakate e, tanımların kendi öz tanımınla birbirine uyumlu mu, sadık mı, özünü ortaya çıkar diyor. Keza zaten burada öz varlıkla da o öz değer enerjisini anlatıyor. Kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev, başkalarının sevgilerini de memnuniyetle karşıla ve hisset. Şimdi burada yok sayıldığınız bir yerde, yani zaten şöyle bakın, tam böyle yani öz değerle açladık ve öz varlık ve öz değerle bitiriyoruz. Burası bize diyor ki öz değerini alana hizalı, iradeli bir noktada koymayıp kendini yok sayarak o ilişkiyi her şeye rağmen ve herkese rağmen ve özellikle kendi varlığına rağmen sürdürmeyi başarı adlettiğin, budur başarı dediğin yerde önce kendi yoluna ve oluna ihanet ediyorsun. Sonra da alan sana, sana ihanetle geri dönüyor. Yani sana ihanet edenlerle seni sana aynalıyor. Buradaki hissinize, kalbinize güvenin, size doğru yolu e, orası gösterecektir en sağlıklı hali. Burası biraz ağır bir enerji. Sistem buraya nasıl yardımcı olur? Yani bu ihanetten, dişil enerjinin kendi varlığına ihanetinden kurtulması ve şifalanması için sistem neler söyler bize? Harekete geç diyor. Fakat bu hareketi tutku ve açlıkla yapma. Yani nefsinle harekete geçme. Buradaki tutku, asıl seni tutacak olan şey e, kendi iradeni canlandırma arzusu, isteği olsun. Eğer dünya düzlemindeki nefs e, tutkusuyla hareket edersen işte o tutkular senin alanına sağlıksız haller olarak dönecektir diyor. Topuzunu kullan ve egonu parçala. Dedim ya, burada sağlıksız bir egonun yansıması var.
Kendi varlığınızı mı küçümsüyorsunuz? Kendinize bir başkası sizi sevmediğinde ya da sizin hayatınızda olmadığında ya da size sen kıymetlisin, değerlisin demediğinde kendinizi değersiz mi hissediyorsunuz? Birisiyle bağınız, bağlantınız olmadığında yok olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Bunların hepsi zihninizin oyunları. Var olmak için birinin varlığına ihtiyacınız yok. Çünkü zaten sistem size varsın, varsın diyor. E o yüzden de o var olma haline olla yerleşince olsun ve varsın diyecek. E o zaman sizin olduğunuz ve varlığınızı alana koyduğunuz yerden sizinle olacak olanlar alanınıza çekilecek. Dolayısıyla kendinizi yok saydığınız bir yer var burada. Kurban olduğunuzu düşündüğünüz, dolayısıyla bu kurbanlık duygusuyla bir başkasını kurtarma e, egosunu çalıştırıp onu kurtarırsam ben de kurtulurum duygusuyla bunu aşk, bunu ilişki, bunu e, profesyonel bir ilişki anlamında, dostluk anlamında yaşadığınız bir yerler var. Burayla yüzleşmeniz lazım sevgili dişil enerji. Haliniz ahvaliniz böyle diyor. E işte o zaman da sağlıksız ben dediğiniz <clears throat> çok özür dilerim, bütün o noktalardan sağlıklı bir bene, yani e, bu dünya formundaki o e, kendi varlığınızı ve benliğinizi henüz oluşturmadığınız halde o boş egoyla, o değersizlik hissiyle yol aldığınız yerde buralarla uyandığınızda hakiki benliğinize, yani o sağlıksızdan sağlığa, nefsten nefese doğru o yolculuğa davet ediliyorsunuz ki zaten bu böyle olur uyandığınız anda. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Bu nedir? Araba kartı. Kendi benliğin, kendi tanımlarınız ve üç boyutlu dünyanın, bu fani dünyanın tanımlarıyla ben diye tanımladığınız yer, Allah'ın benliğine, sistemin sizi ben diye gösterdiği iradeye yerleşmek. Burası herkesin kendi miracını mi notasından e, canlandırdığı bir yer. Nedir mi notası? E, kendi varoluşuna uyandığı, o iradenin olduğu o bilinçle kendi ol, yani bugüne kadar olduğu o düş bilinçten bir üst bilinç noktasına esneyerek çıkabilme ve bunda iradeyle yerleşebilme hali. E, Miraç bildiğiniz gibi e, çeşitli şekillerde anlatılır ama her bilinç düzeyinizde, iradenizdeki, o omurganızdaki her bilinç düzeyinin bir üstüne, bir üstüne döngüler halinde çıkabilme. Dolayısıyla da işte buradaki bilincinizde dönerken bir üst bilince uyanarak çıktığınızda o alttaki bilinci de içine alarak döndüğünüz, bir üst bilince çıktığında bütün hepsini kaplayarak döndüğünüz, yani kabınızı büyüttüğünüz, Dolayısıyla kabınız büyüdükçe kabulünüzün büyüdüğü, o kabulün büyüdüğü yerde sistemin size e, uzattığı, vermek için getirdiği teslimatları alabilme haline kendinizi genişçe açtığınız ve teslimiyetinizin genişlediği bir yol, yolculuk hali. İşte bu tekamül yolunda o döngülerimizi, o bilinçle kendimizi tanımladığımız ben halinden sistemin bizi hakikatinde gördüğü ben haline doğru yolculuk. Diyor ki buradaki ihanet, sen uyandığın anda senin kendi değerinle ilgili yaptığın tanımdaki o sağlıksız hali uyandığın, dolayısıyla oradaki yanma halini bitirip o uyanma haliyle sistemin sana verdiği değeri görmeye başlayarak döndüğün bir yere ilerleyecek. Peki, <clears throat> sevgili dişil, sevgili dişil enerji, bütün bunları duydun. Şu anda duymuş bu halinle kendinle ilgili cümle kurup kendi halini ve ahvalini anlat desek hangi cümlelerle anlatırdın? İsterseniz burada videoyu durdurup bu üç karttan birini seçebilirsiniz. Kendi halinizi duymak için e, ya da dişil enerjinin halini duymak için. İsterseniz de üçüne de uyum sağlayabilirsiniz. O rezonansı siz kendiniz hissedersiniz zaten. Biiznillah'la geldi. Çok da severim biiznillah'ı. Yani kelime anlamıyla, makamdaki enerjisiyle e, çok severim. Diyor ki sevgili dişil enerji, bir numaralı dişil enerji, benim için en güzelini, benim için en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Sisteme bir teslimiyet, sistemin ona teslim edeceği her şeye eyvallah diyebilen rıza makamından bir eyvallahla benim için en hayırlısını ve benim için en güzelini yaratır ve bana getirir ve bana yaşatır. Eğer bu ihanetse de ben burada benimle ilgili bir şeye uyanırım diyen ve buna şükreden bir bilinç. Çok geniş bir alan bu biiznillah, biiznillah alanı. Dolayısıyla burada e, bu bir bilinçte olan dişillere müjdeler olsun. Zaten o miraç noktasında teslimiyetle kabını ve kabulünü genişletiyorlar. Diğer dişil enerji diyor ki, bilmem anlatabiliyor muyumla geldi. Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor. Burada dişil enerji bunu kendine söylediği şekliyle bir yorumlayalım önce. Sistemin karşınıza getirdiği bütün o noktalarda sistemin size sen burada hatalı, sen burada sağlıksız davranıyorsun dediği ama sizin bunu hiç duymaya, görmeye niyet etmediğiniz yerde sistemin sizinle kurduğu o iletişimi kestiğiniz ve duymazdan geldiğiniz, dolayısıyla kısır döngülerde döndüğünüz bir hal olabilir. Yani sistem size diyor ki bu yaşadıklarınla neyi neden yaşadığını bilmem anlatabiliyor muyum sana diyor bir e, kolektifteki bir kısım dişil enerjiler için. Bir başka yorumuyla alanında söylediklerini gurur meselesi yapıp egosuyla karşılayan bir takım muhataplarına sen benim her söylediğimi ego, sağlıksız egondan duyduğun için seninle iletişim kurmak bile istemiyorum deyip mesafesini koyabilme iradesinde olan bir takım dişiller var. Dolayısıyla burada bilinçli bir hal var aslında her ikisinde de. O mesafeyi e, siz birine kur, koyduğunuzda, sizi anlamayan, söylediğiniz her şeyde ego savaşını yapan biriyle karşı karşıyaysanız sağlıklı mesafelerde kalın. Size birisi hatanızı söylediğinde ego ile karşılıyorsanız bilin ki karşınızdaki artık bu konuda sizinle iletişim kuramıyor. Ego savaşından yorulmuş. Sistem tarafından eğer bunu dinliyorsanız sistem diyor ki dinle beni, duy beni, anla beni. Sağlıksız hallerini bırak, benim sana burada anlatmak istediğimi duy. Yoksa aramızdaki iletişimi, bağı, bağlantıyı sen kapatıyorsun diyor. Üçüncü dişil enerji de masumiyetle geldi. İçimdeki sevgiyi en saf ve en masum şekliyle sana sunuyorum diyor. İşte burada bu dişil enerjiye şunu söyleyeceğim. İçinizdeki sevgiyi en saf ve en masum haliyle, o mahremiyle sunduğunuz kişiye bir bakın bakalım. Sunduğunuz şeyi görebiliyor mu? Aynı saf ve masum halde o sunduğunuza size de aynı ikramda bulunuluyor mu? Yani orada bir birlik var mı? Yoksa siz o masum ve saf, o tertemiz enerjiyi, sevgiyi, kalbi, mahremiyeti sunuyorsunuz da karşınızdaki hiç görmüyorsa siz orada görülmediğinizi görerek mesafenizi koymalısınız. Ay, bir anda böyle sistem bir anda görmelisin dedi ve kaldı. Demek ki burada kendi varlığını görmeyen ve görülmek duygusuyla sürekli o sevgiyi akıtma halinde olan sevgili dişil enerjiler, bu sizi tüketir. Zaten verdiğinizi verdiğiniz gibi almayan ve size de aynı şekilde o ikramda bulunmayan biriyle kurduğunuz bağ bağlantıda siz kendinize ihanet etme, o verme enerjinizi tüketerek ihanet ettiğinizde alan size ihanetle dö- geri döner. Sonra da ben bunu vay efendim niye yaşıyorum demeyin. Niye yaşadığınız belli. Özünüze dönüp bakmanız lazım. Peki sevgili dişil enerji. Haliniz ahvaliniz bu yerlerde geziyormuş. Ben aldım, kabul ettim. Umarım size de dinlediğiniz anda şifa olsun.